Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ihmali nedeniyle susuz kalan vatandaşın çilesini dün ekranlarınıza getirmiştik. Ama sadece ilçeler ya da köyler değil efendim. Ankara'nın göbeğinde bile su çilesi yaşıyor vatandaş. Çankaya ve Gölbaşı ilçelerinde de ihmalin ve akmayan suyun faturasını yine vatandaş ödüyor.
Çankaya, Gölbaşı. Yine ihmal, yine verilmeyen hizmet ve yine mağduriyet. yirmi birinci yüzyıl Ankara'sında yirminci yüzyıl mağduriyeti yaşanıyor.
Ne arayan var, ne soran var, ne gelen var, ne giden var.
Ankara'nın Çankaya ilçesi Alacaatlı mahallesinde otuz yıllık sitede iki senedir suların akmamasına vatandaşlar tepki gösteriyor.
Twitter'dan yazdım, işte Instagram'dan, e, D M'den, e, ortadan, yani ulaşabileceğim her yere ulaşmaya çalıştım. Artık en son çaresiz kaldım. Basını aramak zorunda kaldım. Ha, çözüm olur mu bilemiyorum. İnşallah yani yetkililerden bir an önce çözüm bulmalarını istiyoruz ailece.
Başkentin göbeğinde musluklardan su akmıyor.
İddiaya göre Büyükşehir Belediyesi'nin ihmalleri yüzünden vatandaşın evinde iki senedir musluklardan su gelmiyor, bulaşık yıkanamıyor, çamaşırlar temizlenemiyor.
Ne zamanki havalar ısındı, Haziran başı işte havalar ısınmaya başladı, yaz geldi, pat yine sular gitmeye başladı. Sabah saat sekiz, sekiz buçuk gidiyor sular, akşam dokuz ona kadar yok gördüğünüz gibi bakın. Ve tam pandemi ortamında elimizi yıkamamız gerekiyor, üstümüzü değiştirmemiz gerekiyor, evde küçük çocuğum var.
Vatandaş derdini anlatmak istiyor ama belediyede kapı duvar.
Gerçekten ve muhatap bulamıyoruz. Hiçbir şekilde muhatap bulamıyorsunuz. Ben altı senedir bu sitede oturuyorum. iki sene öncesine kadar böyle bir problem yaşamadım. iki senedir gerçekten çektiğimiz rezillik. Rezillik çekiyoruz. Mansur Bey'e de oy vermiş bir insanım ama gerçekten biraz pişmanım Mansur Bey'e oy verdiğim için. Çünkü karşımda ben muhatap bulamıyorum.
Vatandaş susuzluğa taşıma suyla çare buluyor.
İki senedir aynı mağduriyeti yaşayan ev sahibi su ihtiyacını evinin dışındaki kuyu suyundan karşılıyor.
Ankara'nın göbeğinde sene olmuş iki bin yirmi bir, pandemi, yani temizlikten bahsediyoruz değil mi? Maske, mesafe, temizlik. Temizlikten bahsettiğimiz bu ortamda bize şunu yaşatmaları reva mı yani? Gece su geldiğinde on ikiye kadar bekliyorum, uyumuyorum, çamaşır yıkamaya çalışıyorum. İşte bulaşıklar kokuyor, her, her yeri sinek bastı bu arada. Ya olur da gece uyuyakalırsam vay halimize, ertesi gün zaten ev mahvolmuş oluyor. Her gün, her gün böyleyiz biz. Ankara'nın göbeğinde böyleyiz.
Ve burası da Ankara'nın bir başka noktası.
Şu anda Ankara'nın farklı bir noktasındayız. İncek Mahallesi'ndeyiz. İncek Mahallesi sakinleri tam iki gündür musluklarından su akmamasından dolayı şikayetçi durumdalar. İşte görüyorsunuz şu an Bir camideyiz. Caminin musluklarından sular akmıyor.
Temizlik yapamıyoruz. Ya lavaboya giriyoruz, doğru düzgün hazır suyla elimizi yıkıyoruz. Nereye kadar biz hazır su alacağız? Su olmayınca hijyen sıfır. Sular bir kısmı geliyor, geri kesiliyor. Akşama kadar yani dışarılardan su topluyoruz.
Semtler farklı ama mağduriyet ve talep aynı.
Şimdi arkadaşlarımız aradı, biz de aradık. Gölbaşı İncek bölgesi çok su tükettiği için su basıncının düştüğünü söylüyorlar. E bizim buradaki gerçekten ihtiyacı olan insanlar ne yapacak? Hani biz bu konuda çok şikayetçiyiz.